Mehek'in babasının senden para istemeye geldiğini söyledin. Çıkınca kalp krizi geçirmiş.
Artık onun söylediği her şeye inanıyorsun ama babanın yalan söylediğini mi düşünüyorsun?
Hayır, babam için.
Şşş. Ben konuştuğum zaman burada herkes dinler.
Ama o benim karım baba. Birinin onunla bu tonda konuşması canımı çok sıkıyor.
Ne kadar güzel bir sürpriz. Senin kısmetin gerçekten çok açık. Büyük bir ev, büyük bir araba ve büyük restoranlarda yemeğe çıkmak. Ne kadar şanslısın.
İzin verir misin? Buraya bak, kameraya.
Ne oluyor burada? Sana Mehek'ten uzak durmanı söyledim, anlamıyor musun? Baba, ikinizle konuşmak istiyorum. Ben bir karar verdim. Düğün yapmak istiyorum. Dedikoduları susturmuş oluruz.
Bir çözüm yolu arıyorsan onu göndereceksin.
Yalnız Beni Sev yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.